Çağrı sen ne yaptın burada?
Sana
Çadır mı? Nereden gireceğiz çadıra?
e, şuradan orası var.
Batman evi de mi var?
Batman'in evi kaldı. Benim kapı burası. Kapısının orada.
Kapı mı? Kafana dikkat et.
Ben girerim.
Sen nasıl giriyorsun ya oraya?
Sen de girersin böyle.
Ben girebilir miyim?
Girersin.
Hey, çadırın içinde kimler var?
Anne sen de gir.
Geliyorum, biraz ilerle.
Benim sohbete geleceksin.
Ne?
Sohbete.
Sohbete mi? Ne sohbet edeceğiz seninle?
Şey şey sohbete.
<laughs> Çay içerek so- sohbet mi edeceğiz?
Evet, domuzlar gel. Yok içeriye gir. Yani domuzlar daha gelmedi.
Domuzlar mı? Eyvah, geldim işte.
Ev çok içeriye ben.
Biraz daha gitsen olur mu?
Olur. Anne burası balkon.
Öyle mi?
Hı hı.
Sizin de mi balkonunuz var bizim evimiz gibi?
Evet hadi içeriye gir.
Geldim işte. Bu kadar gelebiliyorum ben.
Ya.
Hmm.
Çok gel. Buraya gel.
Oraya kadar gelemem. Tamam, buraya kadar geldim. Hadi bakalım.
Bu, buraya kadar.
Hey komşu, bana gösterebileceğin bir süper kahramanın var mı?
Bir sürü var şimdi. İçeriye gel tamamen.
İçerideyim işte.
E, bundan balkona çıkacağım ben.
Tamam. Balkondan mı getireceksin?
Yok. Balkonda da biz daha yeni.
Şurada bir Batman mi var?
Evet, o bizim o bizim çocuğumuzun oyuncağı.
Sizin çocuğunuz mu var?
Evet ama şu an
Çocuğunuzun adı ne?
Maya ama gitti şu anda evine, okulda.
Maya mı?
Evet.
Okulda mı Maya?
Evet şu anda okul var.
Hmm.
Bir okul yok da aslında gitmek istiyor. Bütün arkadaşlarla okulda.
Hmm.
Hadi balkona çık.
Komşu, ben içerideyim, oturuyorum, yaşlıyım ben, kalkamıyorum.
He.
Gelir misin yanıma?
E ben balkondayım şu anda.
Hadi havanı aldın gel.
Domuzlar gelmiş.
Gelmiş mi? Yavaş.
Sessiz olalım.
Tamam. Komşu ben sessizim. Hadi Batman'lerini getirir misin?
Konuş. Orada görmezler. Görmüyorlar.
Hangi Batman'ler var sende?
Kapıyı kapatacağım.
Kapı kapalı.
Ha evet.
Ben kapattım girdiğimde. Hadi Batman'lerini ver.
Hani
Batman'lerin nerede?
korkarlar mı?
Hı hı.
Ama dostlar hiçbir şeyden korkmuyor.
Öyle mi?
Bak videosunu gösteriyor. Bak.
Hı hı.
İnsanları eziyorlar.
Eyvah.
Onlar da kırarlar. Çocuğumuz ağlar.
Peki çocuğunun oyuncaklarını gösterecektin bana.
Bak.
Aa, o ne?
Hepsine bak.
Kertenkelenin arabası mı?
Hepsini gördün mü?
Getirsen görürüm.
Tek tek içinden çıkar ama. Neden sessiz oluyorum? İçinden çıkarsana. Ben oyun oynayacağız diye geldim.
Eh.
Benimle sohbet edeceksin diye geldim. Bu kimin arabası? Kimin o? Ne oldu?
Ateş eden abi.
Allah Allah. Kimin ki o?
Çalış.
Kertenkelenin.
Evet. Bum bum.
Kertenkele nerede?
Kartları gibi
Maskeliler. Onlar mıydı bunlar?
Evet.
Pijama maskeliler.
Ben Batman'im.
Ben Batman'im.
Ben Batman'im.
Hayır, Batman benim.
Ben Batman'im. Oy Batman benim. Ben Batman'im.
Hayır, sen kertenkele çocuksun.
Ben Batman'im.
Diğer Batman'ler neredeydi?
Ben Batman'im. Hayır. Ben Batman'im.
Hayır, Batman benim.
Ben Batman'im.
Hey.
Ben Batman'im.
Batman olduğumu herkese açıklama zamanım geldi. Motorum da burada. Peki ben neredeyim?
Oy.
Ben de buradayım. Ben de küçük Batman'im. Çağrı.
Hı.
Batman benim. Hayır, ben Batman'im.
Bunun üçü de Batman.
Aa evet, üçümüz de Batman'iz.
Üçü de Batman. Bu da Batman.
Hayır, Batman benim.
Üçü de Batman.
Bu kim?
O Spiderman.
Spiderman'im, evet. Ben de Kaptan Amerika.
Ben Batman.
Hepimiz sana çaya geldik Çağrı. Çayın var mı?
E, az kaldı.
Az mı kaldı? Olsun, birer bardak ver, içeriz biz.
Tamam.
Yanında yiyecek bir şeylerin var mı?
Yiyecek bir şeylerim bitti.
Ya, karnımız da biraz acıkmıştı.
Hı.
Annen yemek yapmamış mı?
Anne yemek yaptın mı?
Ee, bilmem, yemek var mıydı?
Mutfağa bakayım.
Bakma bakma, gel, şaka yaptım. Burada kurabiye tabağı var galiba.
Hangisi?
Hmm.
Şu mu?
Evet.
O kurabiye tabağı falan değil.
Ah, buyurun kurabiye tabağı.
Bu kurabiye tabağı falan değil. Bu haritamız.
Ne haritası?
Bir yere gitme haritamız.
Nereye gideceğiz?
Varken bir yere gitmiş.
Kötülerle... Eyvah, arabamız da geldi. Bu arabayla mı gideceğiz?
Ama doğru arabayla gidiyoruz ama e, onunla
Heh. Sen nereye gidiyorsun?
e, balkona, balkona değil, mutfağa gidiyorum mutfağa. Bizim bir sürü yerimiz var.
Bu ev çok odalı galiba.
En alt kata gidiyorum.
Öyle mi?
Evet.
Bu arabayla mı gideceğiz?
Yok en alt kat. Bizim evimiz en alt kat.
Bu arabayla mı gideceğiz?
Komşu.
Biz nereye gideceğiz komşu?
E o, o akülü araba.
Akülü araba mı? Kim oynuyor bununla, oğlun mu?
Evet.
Nereye gidiyor bununla? Markete mi?
Y- yakın bir yerlere gidiyoruz.
Markete mi?
Yakın bir yerlere.
Yakın bir yerlere gidiyorsak harita gerekir mi?
Evet.
Harita bize nasıl yardımcı olur?
Bir yere gitmemize.
Yolları mı gösterir?
Evet.
Benzinleri mi gösterir?
Her yeri gösterir.
Her yeri gösterir mi?
Evet. Ben en üst kata çıkıyorum.
Neden?
Mutfak salonunun üstünde.
Hey, Spider-Man evin her yerine ağ atıyor. Acaba gelsen mi artık yukarıya?
Ee, içine çekerler.
Pış pış pış. O da ne?
İçine çekerler. Aa, bütün ağlarına.
Kaptan Strange miydi bu? Kimdi? Doktor Strange.
Evet.
Doktor Strange de gelmiş. O da Spider-Man'le kavga etmeye hazırlanıyor. E ne olacak şimdi?
Ben gelince onlara kızarım.
Spider-Man Strange'i düşürdü Çağrı. Spider-Man Strange'i düşürdü.
Şimdi gelince ikisine de kızacağım bir.
E gelmiyorsun.
Geliyorum biraz.
Bu da ne? Thor geldi ikisine de kızmaya. Her yeri e, elindeki bu altın şeyle ne yapıyordu bu?
Ama her şeyi bozduruyordu.
Bu. Ha. Her şeyi bozuyor muydu?
Yok. Her, her şeyi doldur. En, her şeyi donduruyordu.
Donduruyor mu?
Ama bu engel oluyordu.
Pat! Dondurdu.
Hmm.
Engel mi oldu?
Evet ama ben de onu yapacağım. Kış. Thanos kış.
Thanos muydu o?
Evet kış Thanos.
Thanos'u dışarı mı attın?
Biraz. Salona gel. Salon, e, balkon, balkon değil. Burası balkon.
E beni evde bırakıp bırakıp gidiyorsun.
Çünkü ben sana sattım.
Hı.
Her yerimi göstermek istiyorum ondan.
<laughs>
Ama sen de gelmiyorsun.
Ben gelemem. Gelirsem bir daha da buraya geri gelemem. Gelsen iyi olur galiba.
Dur. Ben mutfakta.
Yavaş. <laughs>
Dur evimi yap.
Ne yapıyorsun ya?
Evimi yap.
<laughs> Evi mi yıktın?
Benim evim.
Senin evin mi?
Evet, benim evim yıkıldı.
Bir şey söyleyeceğim. Kahramanların uykusu gelmiş.
O zaman çocuğumun yatağında uyusunlar.
Öyle mi? Senin çocuğun adı ne?
Odası mı?
Adı ne?
Otası otası.
Adı ne çocuğunun?
E.
Hı.
Ayşe dedim ya, Ayşe.
Ayşe mi? Allah Allah.
Evet. Burası da çocuğumun odası var değil mi? Şurası çocuğumun odası.
Hmm, hadi kahramanları koy oraya da uyusunlar.
Sen çocuğumun odasına koy.
O zaman iyi geceler.
Sen çocuğumun odasına koy.
Herkese iyi geceler.